MasterChef Akın'dan elendikten sonra bomba açıklamalar mı geldi? Sosyal medyada dolaşan o haberler ne? Akın, MasterChef'in gerçek yüzünü mü ifşaladı? Programda aslında neler oluyor? Akın neden elendi? Herkesi şok eden o detaylar ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Akın'ı ve MasterChef'i seviyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bugün en son paylaştığım videoya oldukça fazla bir şekilde Akın'ın paylaştığı röportaj ne? Akın neler söyledi? Sosyal medya neden çalkalanıyor? Diye yorumlar alınca işin aslı astarını araştırmaya başladım. Bildiğimiz gibi sosyal medyada çok fazla MasterChef sayfası var ve bunlar birkaç tık alabilmek için oldukça fazla yalan haber yapıyorlar. Akın böyle bir röportaj vermemiş. Kendisi de zaten açıkladı. Röportajın içeriğinde Akın sanki MasterChef komple kurgu. Hiçbir şey gerçeği yansıtmıyor. Şefler benim hakkımı yedi. Aslında elenmemem gerekiyordu. Fakat kurulan tuzaklar yüzünden MasterChef kariyerim erkenden bitti gibi şeyler söylediği iddia ediliyor. Ama böyle şeyler gerçek değil. Akın böyle şeyleri söylemediğini zaten kendisi programda açıkça belli etmişti. Elenmesinin haklı olduğunu, yabancı yemekleri bilmediği için bu konuda zayıf kaldığı ve elendiğini kendisi söylemişti. Durduk yere böyle bir açıklama yapmadı. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdi